Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Ee, başka bir Blackpink parkuruna girdik. Ama biz liseye gireceğiz. Çünkü bir yaşımız. Hadi girelim.
girdim ben.
Bence sesini kısalım oyunun.
Ben sesi kıstım oyunun.
Ben de tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu kuleyi bitirince sonra ben sonra ne yapalım?
Evet. Bence bu direkt parkuru bitti. <gasps> Oha lan, bu çok zor.
Kolay şimdilik.
Ben öldüm.
Şimdilik kolay gidiyor.
Ölmek yok bu arada, atlamak var.
Canımız da az gidiyor bu arada.
Benim adım misafir. Bana misafir diyorlar. Kız senin yüzün düzgün mü?
Evet.
Benim niye?
Ay düş. Ay çok kork.
Neyse arkadaşlar, benim yüzüm böyle. Neyse sorun değil.
Evet arkadaşlar, tekrardan ben kendi kanalımı etiketleyeceğim. Gerçekten hedefimiz yirmi abone.
yirmi abone oldum ki ben.
Hayır, benim hedefim. Kendi hedefim.
Sen kaç abonesin?
on iki idim. Evet.
Ya bu çok zor. Ben ben bu elimdekiyle gidiyorum çünkü.
Ben light stick'le gidiyorum.
<laughs> Ben de.
Bu neymiş? Aa, bir de Liso'nun light stick'i de var. Blackpink'in de light stick'i var.
Bence hepsini bitirelim.
Ay düştüm.
O yüzden hızlı gidelim.
Evet arkadaşlar. Biri bitirin.
Yani giderken konuşacağız.
İkimizden biri ölünce haber ver.
İkimizden biri oje. <laughs>
İkimizden biri bitirince e, hemen videoyu durduracağız. Öbür kişinin gelmesini bekleyeceğiz.
Evet. Yani o kadar şey değiliz.
Yakında benim kanalımdan da böyle Roblox oyunları gelecek.
Evet, ben de oynayacağım yanında.
Evet. Sizce gelsin mi?
Bence gelsin.
Ee, tam bakarız. Belki gelmeyebilir.
Anana. Anana.
Ha, ben de düştüm. Siyah yere çıktım değil mi? Evet arkadaşlar, şu an yan yanayız. Aslı gel.
Bekle.
Evet.
Arkadaşlar gidiyoruz. Elimde led ışıkla gidiyorum. Neydi adı?
Light stick.
Ya unutuyorum işte.
Ya arkadaşlar, şimdi ben belki light stick alacağım.
Aa, pem. Bir şey soracağım. Nasıl gideceğiz?
Pembelere gidiyoruz galiba hep.
Hayır.
Siyaha mı gidiyoruz? Evet.
Bekle beni bekle.
Pembe siyah, dur ben aklımda tutuyorum.
Pst.
Ya hayır.
Lan bana e, e, şey attı, istek attı.
Pembe siyah siyah. Pembe siyah siyah siyah. Siyah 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 gel.
Tamam.
Şu kız değil mi önümdeki kız? Bana da attı.
Evet.
Diyor ki Lisa'nın doğum günü ne zaman? Beni takip et. Ben biliyorum hepsinin doğum gününü. Ee, Blackpink.
Lan dur.
Blackpink ne zaman çıkış yaptı? Dur.
Ben şunu kapatayım.
Ağustos altı, bunu bilmiyorum. Dur. Sanırım altısında.
Ay, ölüyordum. Ölüyordum Asya çek.
Öldüm ben.
Ben ölmedim.
Ya.
Grubun ay, ay
Zeynep ben de geliyorum hızlıca.
Blackpink'in baş vokalisti kim?
Ben arkadaşlar durdurmam gerekiyor. Ben hemen Zeynep'in yanına ışınlanıp geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi e, başlattım. Zeynep de yanıma geldi.
Öldüm.
Öldüm.
E şimdi ben de yeni bir bilgi öğrendim. Blackpink ben altı Ağustos diye biliyordum. sekiz Ağustos'ta çıkış yapmış iki bin on altıda. iki bin on altıda olduğunu biliyordum.
Ha, sorular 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 sorular.
Sorular kolay Asya.
Sorular kolay da.
Parkur zor.
Evet, parkur.
Yok ya par ama aslında biz şimdi Jennie'nin doğum günü, ben Lisa'nın doğum günü çok iyi biliyorum.
Parkurlar zor. Kız sen ne oraya nereye geldin? Ben yarım saattir ölüyorum. Ben düşüyorum.
Pembe, siyah, siyah, siyah.
Bir dakika.
Thomas'ı ben çok yakında geliyorum. Ha, ben soru yerine geldim.
Dur bir dakika, soru yerinde beni bekle.
Ben hemen sana geçeyim istiyorsan.
Yok ben geçiyorum.
Onu da düşersin. Ben, ben yap.
Arkadaşlar durdurup geliyorum Zeynep'in yerine. Işınlan. Arkadaşlar geldik.
Geldik. Şimdi beni takip ediyorsunuz. Lisa'nın doğum günü Ma e, yirmi yedi Mart. Ne zaman çıkış yaptı? Ağustos'un sekizi iki bin on sekiz.
Ee, ve bunu kim?
E, Blackpink'in hayır değil.
Lisa'ya.
Baş vokalisti Jisoo.
Bir dakika.
Jisoo Asya.
Ben bug buldum.
Baş vokalisti e, baş vokalisti Jisoo baş
Burada canın gidiyor Zeynep, dikkatli ol.
gitmiyor. Ama dansçısı Lisa.
Ben dışarı çık.
Rapçisi Jennie.
Ay.
E, Rose de şeyi vokalisti. Yani iki tane vokalisti var ama ana vokalist Jisoo.
Evet. Şimdi geçeyim.
Ama emin değilim Rose'nin de vokalisti olduğunu.
Buna, dur ben bug'ı bulayım.
Siyah.
Siyah. Sen de bug'ı uyguladın değil mi?
Ben biliyordum.
Aa, beni beklesene. Ben seni beklemiştim çıkarken.
Dur tam. Neredesin? Oha ben bitirdim galiba. Bu ne? Parkurun bitişi mi yerime?
Oha!
Bekleyin be, ben çıkamıyorum.
Kız bu çok az.
Ay düştüm. Düşüyordum. Lanet olsun.
Gel gel gel.
Tamam çıktım.
Ha, bitti.
Bitirdik.
Aa, buradan yüz seçebiliyoruz.
Bunu seçeceğim.
<laughs> Arkadaşlar geldik.
Bakın burada şey var arkadaşlar, kaydırak.
Oha, buradan atlanın. Evet, atlıyorum ben.
Ben kay ben kayıyorum.
Ay.
Ay.
<laughs> Ben koydum.
Ben gittim.
Oy.
Evet arkadaşlar, sıra bence Jisoo'yu yapalım.
Jis, evet, Jisoo'yu yapmaya devam. Sonra Jennie, sonra Rosa.
Ben hızlıca başladım. Bu parkur birazcık daha zor gibi.
Burada, burada evet, aynen. Aynen kanka. Burayı böyle. Ha, burası daha kolay sanki.
Ay düştüm.
Evet, ben ilerliyorum hızlıca. Çünkü çeken benim ya. Hadi, hadi. Kore şehri Jisoo doğru. Bu ne lan?
<laughs> Ben biliyorum. Ben yanına gelince söyleyeyim.
Tamam.
Doğru biliyorum inşallah.
Bekliyorum, hadi hızlı.
Benim bildiğim doğru. Hemen bir ben geliyorum. Işınlanacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç. Geldim. Evet.
Evet, geldim.
Arkadaşlar şimdi bir, inşallah doğru biliyorumdur.
Sen ilerle ilk önce.
Hangi, e, hangi Güney Kore şehrinde Jisoo doğdu?
Aa, benim şarjım bitiyor. Beş şarjım.
Arkadaşlar.
Şarja takmam gerekiyor. Bir dakika.
Tam canıma bak. Oha. Oha size canıma bak.
Ya kay kızım ya. Ben düş.
Canıma bak.
Arkadaşlar geldik.
Evet, benim bildiğim köpek. Evet bildim. Ve yine bitirdik. Mi diyecektim, bitirmedik yani.
Yani devam.
Yok.
Aa, kalpli şeyler çok güzel.
Ben çok dikkatli yapmalıyım çünkü benim canım çok gram.
Tamam.
Ama canım doluyor zaman geçtikçe.
O yüzden sıkıntı yok diyorsun.
Arkadaşlar sizce sadece Blackpink videoları mı çekelim Roblox'ta yoksa başka oyunlarda mı oynayalım?
Yani Blackpink Brookhaven da var. Onu da oynayabiliriz, haberiniz.
Brookhaven'da Blackpink'in kodlarını giyerek yapabiliriz.
Evet. Şunu şu. Tamam, şimdi geliyor. Tam daha iyi. Şimdi ile
İnşallah benim sesim geliyordur. Arkadaşlar ben bitirdim.
ben geliyorum. Geliyorum bitişe doğru.
Evet arkadaşlar.
Burada aşağı düşersem ağlarım yemin ediyorum ya.
Yine aynı şeyler var.
Evet yine yine. Şimdi ben kaydıraktan kayıyoruz.
Ben kaydıraktan kayıyorum. Bakayım.
Kaydım ben.
Ben de kaymaya çalışıyorum. Ay.
Oy sen nereye zıpladın? Şimdi de Jennie.
Jennie'cim en sevdiklerim. Biaslarımdan. Ama biasım asıl biasım Lisa.
Lisa aşk.
Ben iki bin on altıdan beri.
Sen hadi gel. Bekliyorum seni.
Durun arkadaşlar. Şu an çok önemli bir durum oldu.
Tamam hadi gel. Bak. Wow.
Uh.
Abi bu ne kadar zor.
Ben geçtim oraya. Kay.
Beklesene beni.
Durun. Arkadaşlar müsait bir yerde Asya'yı bekleyeceğim. Allah Allah Allah.
Aa, zıplayamıyorum Zeynep.
Parkurlar bir ben yapacağım birazdan sana.
Ya Zeynep ya.
Ay düşüyordum. Aa, düştüm.
Ben bunu ilk nasıl geçtim?
Ben ay tam senin yandın. Ver ben yapayım.
Arkadaşlar yapıp geliyor.
Aa evet tamam. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar bu komik anı görmeniz lazım bence. <laughs> Ya ya. <laughs> Arkadaşlar aşırı komik, geçemiyoruz şu an. beş saattir uğraşıyoruz. Ya.
<laughs> Ya orada durman gerekiyor.
Ben ay ay. Unut beni.
Hah.
Ay ay. Ben yapayım. Devamını da ben yapayım.
Ay, ay.
Evet arkadaşlar yapabiliriz bence. Biz bunu başarabiliriz.
Zeynep beni bekliyor.
Ben onu geçiyorum aslında.
Evet.
Uf, hayya hayya.
Ya ben seni ya.
Hayya. Evet arkadaşlar hemen burası da çok kolay oldu.
Ya durduralım arkadaşlar.
Evet hemen geliyorum ben.
Evet arkadaşlar geldik şimdi.
Çok talihsiz bir olayla karşılaştık bu arada biz. Tam ben Asya'yı geçireceğim derken Asya buradan geliyorsun. Tam ben Asya'yı geçireceğim.
<coughs>
Jennie'nin doğum günü ne zaman? Takip et, on altı Ocak.
Yukarı çık.
Çok kolaydı bu canım.
Buru. Ya şu şeyle geçemedim.
Arkadaşlar ben aşırı öndeyim bu arada.
Abi.
Şu an, şu an aşırı Bismillahirrahmanirrahim.
Ben, ben şöyle o yere oturacağım. Sen de gel yanıma.
Ben bitirdim artık.
Arkadaşlar şimdi Zeynep bitirdi.
Arkadaşlar
Orada beni bekliyor. Evet. Çok az kaldı. Evet çocuk.
unut beni. Ay ay ay. Ay! En aşağı düştü.
<laughs>
<laughs> En Düştü.
<laughs> En aşağı düştü.
Evet arkadaşlar ben geliyorum.
Işınlan.
Yine düştüm. Geldim. Havada badu ışınlandım.
Şimdi burada zıplaman gerekiyor, düz gitme.
Arkadaşlar.
Tamam. Lisa, Jennie, Rose, Jisoo,
Blackpink. Oha nasıl düştüm Asya? Bakar mısın?
Due, Due.
Asya bak nasıl düştüm. Arkadaşların yanını göster bana.
Nerede? Sil.
Bak.
Yoksun.
Buradayım. Ben seni görebiliyorum ama çocuk adam.
Hemen seni görüyorum.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi Rose.
Bir sonra da parkurumuz bitiyor.
Evet arkadaşlar, çünkü sizi çok beklettik. Birazcık hızlı gitmek istiyoruz.
Ben çok hızlı gidiyorum yalnız şu an.
Ben de. Nereden gideceğiz?
Buradan böyle, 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 böyle.
İki yerden de gidebiliyormuşuz. Neyse. Havada budu.
Lan bunlar kayboluyor mu merdiven?
Ha, sen git.
Hayır, korktum.
Ha, merdivenler.
Ay Jennie'nin doğum günü ne zaman Allah'ım?
Bu.
January'nin burası. Bakayım dur bir. Ne? Blackpink Oreo.
Bir şey bak bu.
Asya, Blackpink Oreo ne zaman bulundu? Kasım'ın yirmi ikisinde bulundu, evet.
Bir şey diyeceğim. Dur bekle.
Arkadaşlar bunu nerede?
Kasım'ın.
Kasım'ın iki bin yirmi ikisinde bulundu Blackpink Oreo için.
Bu.
Ee, January'nin üçünde doğdu Jisoo.
Tamam.
İnşallah sesimi net duyabiliyorsunuzdur.
Yanıma gelmez. Ge- e, sen benim yanımda durmana rağmen az geliyordu. Bir tane videoda. Evet, tekrar parkur oynamıştık ya. O yüzden sesi konuşalım.
Tamam, böyle iyiyiz bence. Benim sesim ga- gayet iyi geliyor bence. Şu an.
Bence.
Bence bence. Evet arkadaşlar bitirdik galiba. Çok az kalmış gibi gözüküyor. Çok sakin olmalıyım burada.
Oo.
Heh, tamam.
Burada düşersem
Evet. Evet bitmek üzere arkadaşlar.
çok az kaldı. Ama çok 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 az.
Bitirdim arkadaşlar ben.
Ben de geliyorum.
Hadi aynı anda girelim.
Aa!
Geri zekalı ben girdim.
Dur bekle beni.
Tamam arkadaşlar biz hemen ışın, ben hemen Asya'yı getirip geliyorum.
Geldim arkadaşlar.
Geldim ve As o sırada Asya'nın
Bunu. Neyse atla.
ve, ve evet hemen Bursa.
Popişkoloji.
Bakın burada sandalye var Asya.
Pembeye oturacağım.
Hemen burada bir bitirişimizi yapalım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Dur bir dakika bir dakika.
Bye.
Oturalım öyle yapalım.
Bye.
Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.